Dostlarım hepinize günaydınlar. Evden çıktım şimdi aracımla havalimanına doğru gidiyorum. Kuzey Marmara'dayım. Lastikleri falan <clears throat> bant çekecektim. Bant diyorum. Lastiklere yanak çekecektim. Sonra boya almayı unuttum. İnternetten sipariş veriyorum genelde. Boyayı almayı unuttum. Ondan dolayı yanak mevzusu önümüzdeki haftaya kaldı. Eve sipariş vereceğim. Eve gelecek falan. Ben de eve geçmem hafta sonunu buluyor biliyorsunuz. Ee, jantları boyayacağım Dorse'nin. Paslanmalar var. Onlar için bir boya bakacağız bugün eğer denk gelirse bulabilirsek diye. O şekilde şimdi geçelim havalimanına beraber. Onun harici başka bir şey yapacağımı bir de tıra siparişler verdim. Geçen videoda bahsetmiştim. Ee, ambiyans aydınlatması falan yapacağım tıra. Şimdi paspaslarını da aldım yanıma. Tırın paspasları evdeydi. Yıkamaya götürmüştüm. Gri paspasları var orijinal. Onları da aldım. Şöyle yolda çekeyim size. Kuzey Marmara'dayız gördüğünüz gibi. Birazcık geç kaldım bugün. Aradılar. O yüzden biraz hızlı gitmek zorundayım. Tabii şu anda zaten yasal hız sınırları içerisinde gazlıyoruz. <clears throat> Biraz geç uyandım. Kahvaltı falan derken bir de tırın malzemelerini ayarladım. Evde torpido parlatıcısı falan vardı. Onları şey yaptım. Ondan dolayı biraz geç kaldık. Çanta ayarladık falan. Neyse ben geçeyim havalimanına, orada başlatayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet, tırımıza geldik. Şu çantadaki eşyaları boşaltayım, hemen yola çıkacağım. Hala parlıyor maşallah, geçen hafta yıkatmıştım. Dostlar şimdi tırdayım. Şöyle benim kendi aracımda kullandığım bir tane ürün vardı. Bunu internetten almıştım. Ee, plastik parça yenileyici diye geçiyor bu. Bunun etkisini size şöyle göstermek istiyorum. Şu an sildim birazcık. Tıra geldiğim gibi direkt temizliğe başladım. Bakın şimdi bunu buralarda kullandım. Gördüğünüz gibi acayip bir parlaklık ve şey yaptı. Tabi tozu şeyi süngere şey yaptık. Biraz pislendi. Şu aralara sürdüğüm için pislendi. Şimdi şöyle çekeceğim. <clears throat> Dolabı görüyorsunuz. Şimdi bakın. Bunu aldım. Buna böyle döküyorsun. Ondan sonra şu farka bakın. Ve bu kalıcı. Bayağı uzun bir süre. Bakın şimdi bunu böyle yedirerekten iki dolaba.
<clears throat> Şimdi bakın. Üstündeki çiziyi, ne bileyim herhangi şeyleri bu yok ediyor. Ve kalıcı bir parlaklık sağlıyor. Bunu ben kendi arabamda bayağı bir kullandım plastik parçalarda ve ciddi etkisini gördüm. Faydasını da gördüm. Şöyle şu aralara kadar. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şu an bayağı parladı ve güzel oldu yani. Bakın şuraya bile sürebilirim. Her yere kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Ve çok memnunum. Şimdi tırın şöyle iç aksamını bir parlatacağım. Evet dostlar, sildim arabayı, bir temizledim. Şimdi köprüyü geçtik. Ee, bu bir mola tesisinde duracağım. Oradan bir şeyler almam lazım. Arabamda malzeme kalmadı yine. <clears throat> Bir de evde bir kahvaltı yapıp çıktım evden. O yüzden karnım da acıktı açıkçası. Şimdi bu tünelden sonra çok az bir mesafe kaldı tesise. Hava da bugün on dokuz derece gösteriyor. Güneş vurunca yanıyorsunuz. Camı açınca üşüyorsunuz. Camı kapatınca yanıyorsunuz. Öyle o hani ne giyeceğini bilmediğin hava vardır ya, tam o havalardayız şu an. Mont giyiyorsun, yanıyorsun. Montu çıkarıyorsun, üşüyorsun. <laughs> Tam o mevsimdeyiz. İşte bu lastiklere falan yanak çekecektim de yana sipariş etmeyi unuttum. Kendim yapacağım. Bir yanak alacağım. Şu an internetteki araştırmalarıma göre en güvenilir marka İnci markası gibi duruyor. İnci diye lastik boyası. Ondan sipariş vereceğim. Eve gelir bu hafta sonuna kadar. Ee, jant boyasını da nereden alabilirim bilmiyorum. Bir tane jant boyası almam lazım. Dorsenin jantlarını boyayacağım. Bir de çekerin de arka tekerleklerin şey arka jantlarına biraz paslanmalar başlamış. Sonuçta sürekli yol yapıyor. Onun da oralarını bir boyamayı düşünüyorum. Öyle bir videoda o şekilde hazırlayacağım. Şimdi şuradan bir yemek alayım. Bugün nereye gidiyoruz? İzmir'e gidiyoruz arkadaşlar. İzmir yolcusuyuz. Arabamız yüklü. Bu defa tonajlıyız. Şimdi şurada bir radar var. Kamerayı şöyle alayım. Hatta durun, videoyu radarı geçtikten sonra başlatayım. Evet, radarı geçtik. Oraya yatıyorlar. Bu yolu kullanan tırcı arkadaşlarımız varsa oraya dikkat etsinler. yedi yirmi dört orada artık radar var. Jandarma noktası kuruldu oraya. Önceleri yoktu. Ama ne zaman geçsem orada bir radar var. Gece geçsem de radar var. O yüzden çok dikkat edin.
Ben doksanla ceza yedim. Burada yemedim. Ee, bu Karacabey tarafında ceza yedim. O yüzden seksen sekizde geçmeye dikkat edin arkadaşlar. Bazen yazabiliyorlar. Boş yere paranızı alıyorlar. Yani ben iki kilometre için üç bin küsür lira para ödedim. Beni yaktılar, sizi yakmasınlar yani. Şuraya duracağız. Şu Reşadiye servis alanı. Hemen ilerideki petrol ofisi. Burada ne var? Burada köfteci Yusuf A yüz bir falan var. Biliyorsunuz her videoda bahsediyorum. Hemen hemen de her videoda uğ- uğruyorum yani. <clears throat> Şimdi ben oraya bir gideyim. Büyük ihtimal köfteci Yusuf'ta bir yemek de yerim. Bir de yolda yemeğe yemek alacağım. Alayım onları, sonra devam. Arkadaşlar şöyle ilk şurayı göstereyim. Tesise durdum. Şöyle yanaştırdım tırı. Paspaslarımı getirdim. Aracın üstündeki paspaslar bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi tabi araç biraz dağınık. Toplayacağım oraları. Ee, makineden çıktıkları için tam şu anda yere şey yapmıyorlar. Zaten birazcık da katlayıp getirdim. O yüzden onun da etkisi var. Şunu da e, kendi aracımda kullanıyordum. İçinde bunun koku var. Su dolduruyorsunuz. İçine kokuyu damlatıyorsunuz. Bu buradan buhar ile, burası da ışıklı bunun. R G B yani rengarenk. Gece çok güzel. Acayip güzel duruyor. Gece açacağım onu. Onu getirdim. Şimdi siparişlerimi verdim ben tır için. Ee, şu ayak altına bir tane şuraya. Ondan sonra bu buraya bir tane. Buraya iki tane. Şöyle yan yana iki ayak altı ışığı. Ee, bu sol kapı gözüne, sağ kapı gözüne. İki tane oraya. Şu üst taraflara iki tane de oraya. Büyük ihtimal şuralara da koyacağım. İki tane de oraya. Böyle bir ayak ambiyans ışığı sipariş verdim. Şu bardakla iki tane bardak şeklinde yuvarlak ışıklardan var. Onlardan geliyor. Onları koyacağım. Belki bir tane buraya koyabilirim. Ee, bir tane şu benim telefonu taktığım şarj kablosu, bunun komple ışıklısını aldım. O da R G B. Böyle burası da ışıklı olacak. Bunu da açtığım zaman işte çok güzel bir görüntü yakalayacağımızı düşünüyorum inşallah. Bakalım ne zaman gelecekse geldiği, geldiği zaman yine bir görüntü alırım. Hatta bunları bağlarken bir görüntü alırım ben büyük ihtimal. Şu an kargoya verilmek üzere. Bu hafta sonu büyük ihtimal elime ulaşır. Ee, işte sprey boyayı falan da sipariş veririz. Bunların hepsini ayrı ayrı videolarda paylaşırım. Lastiğe yanak nasıl çekilir, jant nasıl boyanır, işte arabamıza aldığımız aksesuarlar şeklinde.
Bu şekilde fazla başınızı ağrıtmayayım. Şimdi geçelim. Ee, tırında şöyle gördüğünüz gibi parlattım her tarafını. Bakın arkadaşlar acayip güzel. Kullandığım ürün gördüğünüz gibi. Yani var ya, parlaklık sağlıyor. Bakın buraları parlıyor. Şuralarına sürdüm. Ve kaygan. Bakın gördüğünüz gibi bu normalde kaymaz. Kaygan. <clears throat> Buralara sürdüm. Zaten şuradan anlamış olmanız lazım. Acayip güzel duruyor. Şu çizikleri bende olmadı ama şu çiziklerde olmasaydı iyi olacaktı. Neyse. Gördüğünüz gibi. Şu an güneş vurduğu için birazcık şey duruyor. Ama ürün gerçekten bayağı iyi. Hatta bitmek üzere. Kendi arabamda bayağı kullandığım için kalanı getirdim. Şimdi tırda da bir tane sipariş vereceğim. Neyse ben şimdi gideyim. Durdum arkadaşlar. A yüz bire gideceğim. Tıra bir şeyler alacağım. Bir de köfteci ustam bir yemek yiyeyim. Saçımı da daha evden çıkmadan önce yıkadım. Acayip bir şekilsiz duruyor. Neyse devam. Bana afiyet olsun. Evet canlar, tırdayız. Köfteci Yusuf'ta bir döner yedim. Doyduk çok şükür. Şimdi yola devam. A yüz birden de aldım bir şeyler. Vallahi canım tost çekti açıkçası. Sucuk kaşar falan aldım. Tost yapacağım. Ama şeye, normal ekmeğe değil de bazlama ekmeğine yapacağım. Bazlama ekmeği aldım. Şöyle bol tereyağlı bir tost güzel gider. Yolda yapacağım şimdi, bayağı doydum. Burası da biraz kör nokta ama şöyle yavaş yavaş çıkalım. Burada da Mersal'ın servisi var, Mercedes Benz'in. Sabırsızlanıyorum, şu aksesuarlarım bir an önce gelsin istiyorum. Tırımı güzelce doldurayım, bir de tırı malum yıkattık ya. Şimdi temizken aslında bantı falan yapışırdı güzelce aslında. Şey yapsaydık iyiydi de. Şu yanakları çekseydik iyiydi de unutmamız kötü oldu. Neyse sağlık olsun. Eve alırız, haftaya çekeriz olmadı. Acelesi yok. Bunca zamandır böyle bindik sonuçta. Mazotum da bayağı azaldı. Tek dişe düşmek üzere. Yolda bir yerden mazot almam lazım. Saat beş oldu. Bir saate güneş batar muhtemelen. Bir saat ya da bir buçuk saate batar. Karanlıkta yol gitmek daha iyi. Güneşli havalarda gitmeyi sevmiyorum. Güneş gözüme falan vuruyor sırf o yüzden perdeleri indirdim. Güneşlikleri. Güneş sevmiyorum ya.
Geçen gün, geçen gün dedim ne zaman? Ee, geçen hafta Ankara'dan geldiğimde işte tırı boşaltacaktım. Sabah sekiz miydi, yedi buçuk muydu neydi? Bir tane kardeşim buradan yazmış bana. Ben de Havaş'ın oradayım diye. Uğra yanıma dedim, geldi, ayaklarına sağlık. Geldi uğradı yanıma, selam verdi sağ olsun. Genç bir kardeşim. Selam olsun buradan ona. Mutlu oldum görünce öyle insanlar görüyor, tanıyor bizi. Güzel oluyor yani. Hepinizi bekliyorum o yüzden. Yalnız Dorse de çok güzel değil mi? Bayağı güzel ama bu otuz üç plakaların genelinde var şu şeridi kapatma. İnşallah abim bana yol verir. Ya şu fırfırlar acayip hoşuma gidiyor da çok da kararsızım yapsam mı yapmasam mı diye. Ama çok da güzel duruyor. Belki ilerleyen dönemde bir şu yanakları falan çekeyim. Ama yanakları çekeceğim. Ondan sonra jantları da boyadığım zaman bayağı bir güzel görüntü çıkacak ortaya eminim. Bir de şey alacağım. Bu bijon kapaklarına sivri bir aksesuar var. Görmüşsünüzdür illa. Ön tekerleri ondan alacağım. Aksorumda vardı. Sökmeyi unuttum. Aksorla beraber verdim. Keşke sökseydim. Ondan yapacağım buna da. Ön tekerlere. Bir de kafamda bir şey var. Ee, tabela. Şu sağ köşeye belki ismimi yazdırıp bir tabela yaptırabilirim ya da ışıklı bir tabela da yaptırabilirim. Daha karar vermedim. Önce şu aksesuarı bir yapayım, bir ambiyansı. Ondan sonra ona da bakacağım. Yemeği yedim, acayip mayıştım arkadaşlar. Biraz o yüzden <laughs> enerjim düşük konuşuyorum. Kusura bakmayın. Vallahi yemek ağır geldi. Çünkü evden kahvaltı yapıp çıktım. O yüzden de bir anda insan yemek yiyince acıkıp bir anda yemek yiyorsunuz. O da insanı acayip mayıştırıyor. Şu an tam onu yaşıyorum. Yani parlatıcıyı sürdük. Torpidomuz güzel oldu maşallah. Daha detaylı sileceğim zaten. O beş dakikada sildim. Solum dolu. Önümde bu altmış beş ile gidiyor arkadaş ya.
Sabırlı olmak lazım yolda da ben o kadar sabırlı değilim işte, öyle problem var. Benim aracım da tonajlı şu an. Baksanıza şu an bastım mesela toparlamıyor. seksen bir, seksen iki zar zor doksanı görecek. Akşam da İzmir'e varırım. Vurur kafayı atarım direkt. Saat beş oldu zaten. Benim oraya varmam gene on biri bulur. Ağır ağır gideriz. Dostlarım öyle arabayla giderken bir video başlatayım dedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Burada bitireceğim videoyu. Ee, diğer videoda aksesuarları falan yerleştirirken bir video paylaşmayı düşünüyorum. Belki serbest bölge var yarın. Belki bir serbest bölgede de bir video daha atarım sizlere. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Her türlü yoruma açığım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.